Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas, Kayseri ili Akkışla ilçesi Girinci Mahallesi Muhtarı Mehmet Temizer ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları ve muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarımız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarsınız efendim?
Bu ilk dönemim benim.
Birinci dönem seçildiniz.
Evet.
Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
Bir aday daha vardı. İki adaydık.
Abi iki tane ver o arkadaşa, bana yaz da ben gelince görüşürüz.
Kaç oy fark attınız?
Sorun değil abi.
53.
53 oy fark attın.
Evet.
Ondan iki tane ver.
Mahallemiz kaç hane efendim?
Arkadaşa telefonu bir verin mi abi?
80 hane.
Sen nüfus ne kadar?
Nüfus 370.
Bayram ondan iki ver abi, para ödeme oraya.
370. Evet, bayağı bir büyük bir köymüş, mahalleye
Şey neydi onun ismi?
Evet.
dönüşmüş. Seçimlerde köy halkına vaatlerde bulundunuz mu?
Orada o cadde üstünde saç var, çatı saç satan var.
Tabii ki bulunduk.
Özükile ileride.
Hangi konularda efendim?
Onun hemen ilerisinde
Bizim köyün
Oraya bakalım konuşurken.
Özükile diye saççı var, saççı.
en büyük sıkıntısı şebeke suyumuz
Çatı saççısı, evet, çatı saçı satan.
sıkıntılıydı.
Evet.
Yetmiyordu.
Yani kafanın doğru yürü ya, çıktın ya, çıktın oraya doğru bir yürü bakayım, doğanın oraya doğru bir yürü, kafanı mı kapanmamış da.
Aşağı Koynatol kasabası var. Bizim köye 5 kilometre uzakta. Oradan devlet su işleri iki tane sondaj vurdu.
Kafanın oradan yürü, Özükile hemen karşıya geçiyorum, hemen karşıya geçebilirim.
Bizim köyün ortasındaki kaynağı kesti.
Evet.
Orada aynı hizada, bütün hizasında.
Kesince biz suydan çok mağdur olduk. Bunu ben seçimlerden önce halka dedim ki inşallah ben muhtar olduğumda bunu almaya çalışacağım.
Evet.
Ve nihayetinde elhamdülillah kuyunun bir tanesini biz aldık, şebeke suyuna bağlattık.
Karşısında var mı açık olan yer
Şu anda sıkıntımız kalmadı.
Evet, çok güzel. Su eşittir hayattır diyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
Başka konuda vaatte bulundunuz mu efendim?
Yok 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 yok.
Bizim köye 3 kilometre uzakta bir yaylamız var.
Orada hiç saççı var mı acaba?
Evet.
Hayvancılıkla uğraştığımız için yazın yaylaya göçeriz biz.
Evet.
Oranın yolunu yaptırmaya söz vermiştim.
Açık mı abi? Ha?
Yolunu yaptırdım.
Evet, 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 evet.
Yalnız kumlatamadık.
O Özükle var abi
Kumlatamandı, çamur dağı.
Çamur inşallah en kısa zamanda onları da yapmaya çalışacağız.
bir tane. Ver abi telefonu.
Akkışla Belediye'mizin
Selamünaleyküm.
sağ olsun değerli başkanı gereken yardımları
Akışta Halil ben abi.
Evet.
yaparsa inşallah onu da yapmaya çalışacağız.
Tanıdın değil mi?
İnşallah. Efendim köyümüzün yolu ne durum, mahallemizin?
Akkışla Halil, Akkışla Halil.
Muhammed Bey şu arkadaş dışarıda bir konuşsun ya.
Üstüne Karagöl'e geçen de
Evet.
Mahallemizin yolu asfalt.
anladın değil mi abi? Geçen de saç aldıydık ya.
Asfalt.
Evet. Sokak aralarında parke var da eksik.
Eksik. Altyapı kanalizasyon var mı efendim?
3 metrelik en ince saçlar
Var.
Evet.
orada.
Benden önceki
Tamamlandı mı? Yüzde kaç tamamlandı?
%80'i bitmiş durumda.
3 metrelik en ince saçlar.
Yeni yapılan yerleşim yerleri var.
Karakolun karakolun.
Oralara posetli çukuru böyle şeyler bağlanacak.
Evet.
O şimdi 035 04 numara abi.
Şebeke suyu falan. Yani %80'i faal vaziyette.
%80'i tamamlandı. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Var.
035 tamam, 035 alalım.
Çok güzel. Bilgisayarınız var mı?
Var efendim.
O da var. Çok güzel.
Evet.
Ondan
İnternet bağlantınız var mı orada?
Var.
Orada var. Güzel sayın izleyiciler.
Evet.
İşte biz de bunu ne yapıyoruz? Dünyanın arama motoruna atıyoruz. Vatandaşlarımız orada köylünün tamamına mahalle oldu gerçi. Her ne kadar biz köy desek sayın izleyiciler.
Evet.
Tüm şehir yasasıyla köylerin tüm kişiler kapatıldı. Mehmet arkadaşımız Girinci Mahallesi'nin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihe geçti. Biz mutlaka her muhtarın iletişimi kullanmasını istiyoruz. İletişim çağındayız. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Sağlık evimiz var mı?
Sağlık evimiz yok efendim.
Sağlık evimiz yok.
En büyük eksiklerimiz, taziye evimiz de yok.
Taziye evimiz var mı?
En büyük eksiklerimiz bunlar zaten.
O da yok. Düğün salonu?
Düğün salonu da yok.
Fırın var mı?
Fırın da yok efendim.
Fırın da yok. En çok burada yörede insanlar fırın istiyor. Siz de aynı mı?
Aynen. Bizim köye Akkışla'dan günlük arabayla geliyor ekmek.
Ekmek.
Sabahları vatandaş meydanda birikiyor, oradan alıyor.
Evet. Evet muhtar. Bir de muhtarların en büyük sorunu işte gördüğünüz gibi muhtarların sosyal güvenlik primleri devlet yatırmıyor. Biz Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarların mutlaka sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı diyor sayın izleyiciler.
Evet, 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 evet.
Çünkü neden devlet yatırmalı? İşte Gümürdü'ne o muhtar arkadaşımız Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu toplantıya da katılmış Abdurrahman Bey. Orada da gündeme getirdiklerini belirtti.
Evet, evet.
Bu konu biz de bunu her röportajımızda gündeme getiriyoruz. Çünkü niye? Muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçilen yöneticiler sayın izleyiciler. Doğru mu efendim? Belediye Başkanı, milletvekili ve Sayın işte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi.
Doğrudur efendim.
Biz mutlaka <coughs> muhtarların sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Aynen öyle. İnşallah.
<coughs> Pardon.
Tek dileğimiz bu. Zaten en büyük muhtarların sorunu hakikaten bu prim konusu.
Evet. Yatırabiliyorsunuz mu efendim?
Şu anda yatıramıyorum.
Yatıramıyorsunuz.
Evet.
Muhtarlarımızın birçoğu yatıramıyor sayın izleyiciler. 5 yıl muhtarlık yapıyor. Bir de bakıyor ki sosyal güvenlik primine 25 ile 30 bin lira arasında borcu olmuş. Yani şu eski parayla hitap edersek 35 milyar.
Evet, evet,
<coughs> Bunu da imkan olmadığı için yatıramıyor. <coughs> Muhammed Bey bir su al gel ya. <coughs> Faranjitim var şu halılardan dolayı rahatsız oluyorum.
evet.
Kusura bakmayın.
Ya geçmiş olsun. Estağfurullah. Kapattı değil mi?
Yok, kapatmadım.
Kapattı.
<clears throat> Biz mutlaka bu konunun çözüm olmasını istiyoruz. İnşallah 2016 yılında bu muhtarların sosyal güvenlik primini gündemden düşüreceğiz. Bu konunun Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katkılarıyla çözeceğiz.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah.
Maaşların artmasında da işte biliyorsunuz %100 AK Parti döneminde arttı.
Evet.
Bu konuda çözüldükten sonra muhtarlarımız daha rahat bir halka hizmet yapacak. Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk için çalışıyor.
Aynen öyle.
Hizmetin başladığı nokta. Doğru mu efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Başka eklemek istediğiniz bir konu var mı muhtarım?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi mezarlık konusuydu. Burada sizin vesilenizle onu da dile getireyim ben.
Evet. <clears throat>
Allah razı olsun. Mezarlığımız çok dardı, dolmuştu. Rampa olduğu için kışın kepçe bile cenazelerini deşmeye iş yapamıyordu.
Evet.
İnsan gücüyle mezarlara deşiyorduk.
Yaşıyordunuz. Evet. Bu çağda.
Evet, Allah razı olsun. Köyden bir vatandaş 22-23 dekar civarında düz bir tarla hibe etti köye.
Evet.
Mezarlık olsun diye.
Allah'ın izniyle onlar da gerekli girişimleri bulunup
Evet. İyi, o arkadaşımızın ismini almak isteriz efendim.
Bekir Koçer.
Bekir Koşer arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz sayın izleyiciler. Çünkü bu dünyaya gelen her canlı mutlak ölümü tadacak. Hepimizin gideceği yerler mezarlıklar. Yani bu tarlayı öbür dünyaya götüremeyecek. Arkadaşımız işte halk yararına, toplum yararına olan işte ebedi istirahate çekileceğimiz yeri mahalle halkının kullanımı için bağışlamış.
Evet, evet, evet.
Allah razı olsun diyoruz. Bekir neydi efendim?
Tabii, Bekir Koçer.
Koçer. Ona da teşekkür edeceğiz.
Biz de teşekkür ederiz tabii. Allah razı olsun.
Evet. Evet efendim.
İnşallah bir sıkıntımız bu mezarlığımızın planlı bir şekilde yapılıp kenarının tel örgüyle çevrilmesi.
Evet.
İkinci bir hususta buranın yol durumu bataklık.
Evet. Aynı bağışlanan yerinde
Bağışlanan yerin yol durumu bataklık. En kısa zamanda buraya bu yolu harfiyatla doldurup evet ve parke.
düzeltilmesini istiyoruz. Parke taşı yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Çünkü mutlaka bu konuda Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Mezarlıklar Müdürü ilgileniyor.
Evet, evet, evet.
İşte oraya kış aylarında araçların gitme imkanı yok, bataklık olduğunu belirtiyor arkadaşımız. Biz bu işin öncelik sırasına göre yapılmasını istiyoruz.
Evet. Talep ediyoruz inşallah.
<clears throat> Mustafa Çelik Beyefendi de işte bu konularda duyarlı, doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı efendim?
İnşallah o başkanla da görüşeceğim. Büyükşehir Belediye Başkanımızla da olayı çözmeye çalışacağız inşallah sıkıntımızı.
Evet. Gazetemizi ona da gönderiyoruz, yayınlıyoruz zaten.
Evet.
Basın danışmanları var. İlle ilgili bütün konuları ince ince not alıp başkanımıza sunuyorlar.
Evet.
Biz de birçok yerde yol yapılmasını sağladık. İşte gördüğünüz gibi bak burada baktık.
Ben evet.
Vatandaşlarımız köprüsü yok, gidiyor.
Evet. Ben size çok teşekkür ediyorum. Bu hizmeti bize verdiğinizden dolayı gerçekten sesimizi duyurduğunuz için.
Evet. Biz Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, muhtarlarımızın sesini tek Türkiye'de değil sayın izleyiciler, dünyanın neresinde bir Türk vatandaşımız varsa oralara kadar duyuruyoruz. İşte birçok mesafe kat ettik. En büyük mesafe muhtarların aylık ödeneklerinin artmasında kat ettik. Artı birçok yere yol yaptırdık. Efendim gölet yapıldı.
Evet.
Efendime söyleyeyim bir baz istasyonu kuruldu. İletişim çok önemli. Yollar önemli.
Evet.
Bu konuların çözümü için muhtar arkadaşlarımızın desteğiyle tüm Türkiye'yi geziyoruz. İşte bugün de Kayseri ile Akkışla ilçesi Girinci Mahallesi Muhtarı Mehmet Temizer ile kamuoyuna duyurduk vatandaşlarımızın sesini. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyorum. Başarıların devamı diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Bize bu hizmeti sunduğunuz için. Sizden Allah razı olsun.
Sağ olun. <clears throat> Cümlemize.